Naz etme sevdiğin olam, beni kendine getir ha.
6 Şubat depremlerinin yaralarını sarmaya çalışan Kahramanmaraş'ta sosyal ve ticari hayatı canlandırmak amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor.
Bütün ürünlerimiz mevcut. Peynirinden tutun balına kadar her şey mevcut. Buraya gelmelerini bekliyoruz. Geldikleri zaman güzel bir güler yüz ve güzel bir karşılama onları bekliyor olacak.
Trabzon'dan geldik. Geçen seferki güzeldi. Bu sefer daha yeni başladık, yeni başladık. İnşallah aynı şekilde devam eder. Kahramanmaraş'ta hemşerilerimizi bekliyoruz. Trabzon'un kuymaklı muhlamalı tel peynirini getirdik. Trabzon'un ekmeğini getirdik. Tulum çeşitlerimiz var. Peynir çeşitlerimiz var. Helvamız var. Fındık ve Trabzon galetası getirdik. İsteyenler istediği kadar alsınlar gelsinler. Çıkıp çıkıp gelsinler diyoruz Maraşları buraya efendim.
Bu kapsamda 22 Gün Mahallesi Kapalı Pazar Yerinde düzenlenen Yöresel Ürünler ve Tekstil Festivali ziyaretçileri için yeniden kapılarını açtı.
Beypazarı'ndan geldik. Beypazarı'nın kurularını getirdik. Sade, ay çekirdekli, çörek otlu ve çikolatalı olarak. Eriştelerimizi getirdik. Kuru dolması, yaprak sarması, zeytinyağlı. Maraş halkımıza getirdik. Çıkın çıkın gelin.
Ziyaretçiler hem Türkiye'nin farklı kültürlerini yakından tanıma hem de ihtiyaçlarını doğrudan üreticiden satın alma fırsatı buluyor.
Bu sefer henüz yeni olduğu için tüm halkımızı buraya davet ediyoruz. Herkesi yöresel fuarlar merkezine bekliyoruz. 12 gün boyunca buradayız efendim. Erzurum'un cağ kebabı, Trabzon'un peyniri, İzmit'in pişmaniyesi, karadutumuz var. Her şeyimiz mevcut yani. Tüm halkımızı buraya bekliyoruz.
İkinci düzenlemiş olduğumuz Yöresel Fuarı'na tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. Birincisi çok güzel geçmişti. İnşallah ikinci de çok güzel geçecektir. Bütün Kahramanmaraş halkını bu yöreseli tatmaya bekliyoruz inşallah. Çıkın çıkın gelin inşallah.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen esnafların katılım sağladığı festivalde farklı şehirlerin yöresel lezzetleri, el sanatları ve tekstil ürünleri sergileniyor.
Yerli ustam sıcak tayin yapıyoruz burada göz önünde gördüğünüz gibi. Kahramanmaraşlı halkımızı bekliyoruz. Ha, talep var. Daha önce de daha çok geldiğimiz bir yer. Biliyorlar bizi. Yerli ustam göz önünde çekiyoruz. Sıcak sıcak satıyoruz millete. Memnunlar müşterilerimiz gelip alıyorlar. Yine bekleriz Allah izin verirse 16 Şubat'a kadar buradayız.
Öncelikle herkese fuar alanımıza bekliyoruz efendim. Manisa'dan organik, %100 natural, soğuk pres çörek otu yağımızı getirdik siz Maraş halkına. Hepinizi bekliyoruz efendim. Buyurun gelin inşallah. Yağlarımız organik ve burada saf bir çekim yapıyoruz efendim.
Festivalde yer alan esnaflar kendi şehirlerinin özgün ürünlerini tanıtarak hem ticaretlerini geliştirme hem de Kahramanmaraş halkıyla dayanışma örneği sergileme imkanı yakaladı.
Yöresel Ürünler Festivali olarak da Esnaf arkadaşlarımızın toplu şekilde yaptığı bir organizasyon oldu. 6 Şubat'ta tüm Maraş halkımıza burada çorba ikramı yaptılar. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Bizi depremde de yalnız bırakmadılar. Fuarımızda cağ kebabı, Trabzon yöresel ürünleri, Malatya kayısısı, tahin, doğal çekilmiş çörek otu yağı, çeşitli hediyelik eşyalar, halı, giyim tarzı şeyler, çorap olsun, pijamalar olsun, bütün giyimle alakalı her şey geldi. Hepsi de indirimli. Arkadaşlar bu dönem biraz buruk geçtiği için indirimli kampanyalar sağlıyor 6 Şubat'la alakalı. Fuarımızda açılalı 3 gün oldu. Depremden dolayı tabii biraz buruk geçiyoruz. Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. Yiğit Organizasyon olarak da yine Kahramanmaraş'a hizmet etmeye devam edeceğiz.